Nerede kalmıştık Şaban?
Düşman gavuru sana saldırdı.
Ne? Bak şimdi. Üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya. Birini gözünden.
Yok ya.
Ya.
Allah Allah.
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları! İndirin! İndirin basmayanın anasını avradını lan!
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan! Mekanik abi dokunma! Kaç! Kaç!
Sən niyə belə yeriyirsən bro? Niyə elə yer? Bir dənə yeri, bir dənə yerişini çək qaqa. Bax, bura bir yerişini çək qaqa.
Var, Yanımda cananım var.
Uğur olsun bro.
Fırlanıram şəhərdə, pulum var, imkanım var.
Bu Crow da baya güçsüz, yeni güncellemede buna buff getirelim.
Aya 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 aya. Dedi ki götür beni aya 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 o. Dedim git de kuzaya aya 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 o.
Bu hayat beni çok yordu, yaşlı gözlerim kanla doldu. Çekemez oldum bu derdi.
Leon geldi, ananı avradını, Leon geldi.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Baka de menu gibi jamming too fast. Dabbe de to gas ni me let a bit.
A bit harder, yo. I'm a rider, provider, bring the heat, girl.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta doğdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim. Bırak kayayı, toprağa bile sırtımı yaslamayacağım. Mezara bile dik gireceğim. Ola ki toprak sırtımı yasladım diye hak iddia eder, minnet ederiz.
Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan ben? Neredeyim lan? Neredeyim lan?
Tam zamanında geldim mülayim. Yatak odamda acayip bir cisim var, bomba olabilir. Bu gece gelip patlatır mısın?
Patlatılacak o kadar çok bomba var ki, vakit bulursam sana doğurar patlatırım.